İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Öğretmenimizin düzenlediği öykü yarışmasına katılacağım. Katılacağım da nereden başlayacağımı bilemiyorum. İyi kalpli çiftçi bol yağmurlu geçen ilkbahar sebebiyle çok mutludur. Bahçesinde bir sürü üzüm vardır. Ama aç gözlü... Ah, buldum. Karga. Karga olmaz. Karga üzüm sevmez. Karga mısır sever. Of.
Ha?
Ülkenin en iyi pasta ustası padişahın siparişlerini teslim etmek üzere yola koyulur. Yolda karşısına çıkan çocuğa bir tane kurabiye verir. Çocuğa kurabiyelerden bir tane verir. Verir misin Rüstem abi?
Hı?
Rüstem abi bak, Akın bile vermeni istiyor.
Bu öyküyü bitirmem gerek Rüstem abi, lütfen.
Bu plaklar işe yaramaz. Eskici Mustafa'ya sözüm var.
Çok merak ediyorum ama.
İşe yaramaz diyorum Hayri.
Niye yaramasın? Sapasağlam plaklar işte.
Bunları çalabileceğim bir gramofonumuz yok da ondan.
Hayri abi, neden bu kadar ısrar ediyorsun?
Bu plaklar Fatma Nine'nin gençliğinden kalma. Çok özeller.
Hı.
Keşke söylemeseydim.
Eğer Fatma Nine 80 yaşındaysa ve bu plakları 20 yaşında dinlediyse... 60. Evet, 60 yıl sonra şarkılar yeniden hayat bulacak.
O zaman öykü şöyle olur. Padişahın siparişlerini götüren titiz pasta ustası süsleri bozulmasın diye istemeyerek de olsa çocuğa bir dilim bile vermeye yanaşmaz. Ah Rüstem abi ah! Öykü yine değişti.
Unutma Hayri, gramofon. Bu plakları dinlemek için gramofon bulmalısın.
Gerekirse mahalleyi didik didik arar, yine de bulurum Rüstem abi. Çok sağ ol.
Söyle bakalım Akın. Ne öyküsü bu?
Öğretmenimizin düzenlediği öykü yarışmasına katılacağım.
Aa, ne kadar güzel.
Ama bir türlü öyküyü oluşturamadım.
İlham arıyorsun yani.
Evet. Ama nasıl bulacağımı bilmiyorum.
Çiçekler, böcekler, ırmaklar ve insanların davranışları. Kısacası etrafında olan biten her şey sana ilham verebilir.
Ben de öyle yapıyorum ama bir öykü yazabilecek miyim bilmiyorum.
Hiç şüphen olmasın Akıncım. Ben başaracağına inanıyorum.
Sağ ol Rüstem abi. Buradan güzel bir öykü çıkar bence. Uzun yıllar önce büyük bir hazineyi bulmak için yola çıkan orman gezgini hazineyle birlikte köyüne döner.
Gramofonu bulana kadar bu plaklar bende kalacak.
Olamaz. Yine mi?
60 yıl mı?
Evet. İçinde çok nadir bulunan eserler var.
Harika! Büyüklerimiz eskiden ne dinliyordu acaba?
Hele o gramofonu bir bulalım, öğreniriz.
Ben tüm komşulara soracağım arkadaşlar.
Ben de hani sokakta bağırırlar ya. Neydi?
Eskici!
Evet, eskicilere bakarım.
Bana da antikacılara bakmak düşer o zaman.
Şimdi herkes görev yerine.
Ormanda gezintiye çıkan iki kardeş topladıkları meyveleri birbirlerine ikram eder. Ama bilmeden uyku ağacının meyvelerinden toplamışlar. Bu ağacın meyvesinden yiyenler derin bir uykuya dalarmış. Küçük kardeş elmadan narin bir ısırık almış. Elmayı yiyen küçük kardeş elma tesirini göstermeden önce masum bakışlarla etrafı süzer ve elma tesirini gösterir. Küçük kız derin bir uykuya dalar. Neden bana yardımcı olmuyorsunuz?
Ha? Neyin var Akın?
Özür dilerim.
Seni üzecek bir şey mi yaptık yoksa?
Hayır. Asıl ben sizin eğlencenizi bozdum.
Ha? Ha?
Yolunu kaybeden sevimli köpek farkında olmadan eski kırık dökük bir evin bahçesine girer. Rahatsız edilmekten hoşlanmayan ev sahibi öfkeli adımlarla köpeğe yaklaşır. Öfkeli adam köpeği yakalar ve ona kızgın gözlerle bakar. Köpek çaresizce havlamaktadır. İşte bu. Öykümü buldum galiba. Öfkeli adam köpeğe ne yapacağını düşünürken... Ay! Ah! Ay!
İyi misin evlat?
İyiyim Basri amca.
Koca taşı nasıl görmedin?
Öykümü düşünürken bir türlü bitiremediğim öyküm.
Hı?
Buraya kadarmış. Öğretmenime yarışmaya katılamayacağımı söylerim, olur biter.
He? He?
Ha?
Defineci kardeşler uzun uğraşlardan sonra hazineyi bulur. Ve en büyük kardeş hazineyi diğer kardeşlerine verir.
Bizim ev daha uygun.
Ne yaptın Hayri? Ver şunu bana.
Hazine kardeşlerin arasını bozmuştur. Bir sandık hazine için kardeşler birbirlerine öfkeyle bakar. En büyük kardeş kavgaya sebep olan sandığı alarak kardeşlerin kavgasına son verir. Büyük kardeş paylaşmanın ne kadar önemli olduğunu kardeşlerine anlatır. Hazineyi paylaşırlar ve mutlu bir şekilde yaşarlar. Harika. Hemen eve gidip öykümü kağıda dökmeliyim.
Hiç tartışmanıza gerek yok. En uygun yer bizim ev. Yarın öğleden sonra dinleriz.
Hemen dinleyelim Mert. Ne olur hadi ne olur.
Hı hı. Yarın annemler misafirliğe gidecek. Böylelikle kimse rahatsız olmaz.
Ben bir gün daha sabredebilir miyim bilmiyorum.
Neden edemeyesin? Hadi yarın görüşmek üzere.
Rüstem abi söylemişti bu plaklar işe yaramaz diye.
Tüm eskicileri dolaşmıştım. Demek boşunaymış.
Belki de gramofon bozuktur.
Bilemiyorum. Ama tüm hevesim içimde kaldı. Hı?
Yaşasın! Öykü yarışmasını ben kazandım. Birinci oldum. Ben kazandım. Tabii sizin haberiniz yok. Size söylemem gerekirdi. Hepinize teşekkür ederim.
Ne teşekkürü Akın?
Öykümü yazarken bana çok ilham verdiniz.
Hı?
Ama biz gramofon ararken yanımızda yoktun Akın.
Öyle deme Hayri abi. Bu yarışma benim için çok önemliydi.
Üzülme Akın. Zaten hevesimiz kursağımızda kaldı. Plakları dinleyemedik.
İğne. Eksik olan şey iğne. İşte tam burada iğne olması gerekir.
İğne mi?
Hı?
Nereden bulacağız?
Gramofonu bulduğumuz yerden.
Ben şimdi bulur gelirim.
Yaşasın! Sonunda oldu! Eskicide eski telefonlar da vardı. Onları da alalım bence.
Aman Kamil, bu kadar macera yeter.
<laughs>